Evren, bu sizin fukaralığınız ne olacak ya?
Ne gibi?
Yok taşın bitti. Taş tak. O bitti, onu tak. Oğlum alın bir çakmak ya. Şuraya bak ya.
Niye, ne oluyor ki yani, bir çift taş takıyorsun?
Ya tak.
Hani ne oluyor onu söyle bir.
Ya olmuyor işte de.
Sen burada ne yazıyorsun?
Gitti.
Ne gitti?
Taş gitti oğlum. Ondan sonra Yunus sinirlenme.
Ne yapma?
Sinirlenme, küfür etme.
Etme mi?
Hayır, taşa verdiğimiz para çakmaktan pahalı. Çakmak daha ucuz.
Hadi onu da kaçır.
Az kaldı, sinirlenmeyeceğim.
Başaramayacaksın gibi ama.
Oğlum bir Laz, bir Karadenizli'nin başaramama ihtimali yok. Bak buraya ne yazıyor?
Başaramayacaksın.
Kına yakarsın.
Başaramayacaksın. <laughs> Ben sana dedim. Başaramayacaksın dedim.